Sağ ayağımı hissetmiyorum usta.
Sürücü mü? Ha.
Ayağını hissetmiyorum. Ortalık tekmeledi.
Kardeş neredesin sen? Gel. Sağ ayağımı hissetmiyorum. Ayağım öyle kaldı.
Kaçıyordun lan, nasıl hissetmiyorsun?
Abi beni anam babam böyle görmesin. Benim kafama Abi kafama sıkan benim abi.
Tamam, bir hastaneye git, tedavi ol. Tamam, bir tedavi ol ondan sonra.
Anam babam beni görmesin abi. Benim kafama sıkan.
Tamam.
Abi kafama babam beni böyle görmesin.
Hastaneye git.
Bana bağırma abi, benim kafama sıkın.
Tamam, dur.
Bana bağırma. Beni ittin mi abi, benim kafama sık abi. Çekme birader. Çekme lan.
Tamam.
Niye çekiyorsun? Niye çekiyorsun? Niye çekiyorsun? Dur. Çekmesin abi. Bak abi çekme. Çektirme. O zaman çektirme.
Tamam, çek.
Ben aşağıdan yeşil yandı. Yukarıya doğru çıkıyordum. O meteris tarafından çok hızlı bir şekilde yandan vurdu. Geldiğini gördüm ama son 3-5 saniye gördüm. Kaçamadım. Kaçmaya da çalıştım. Sola kırdım ama kurtaramadım. Vurdu yani. Suratlıydı. Çok suratlıydı yani, haddinden fazla. Zaten sarhoşmuşlar. Çok suratlı bir şekilde geldi. Kaçamadım.